Selçuk Üniversitesi'nde Konya'da okunur mu? Hazır puanlarınız açıklanmışken size biraz bilgi vermek istiyorum Konya hakkında ve üniversite hakkında. Şimdi şöyle, Konya'nın üzerinde gerçekten çok büyük bir ön yargı var. O kadar abartıldığı kadar yobaz bir şehir olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki var ama çoğunlukla zaten üniversite kısmında takılacağınız için o insanlarla muhatap olmuyorsunuz. Yani gerçekten o kadar e, bahsedildiği, dalga geçildiği kadar kötü bir şehir olmadığını düşünüyorum. Benim Konya'da üçüncü yılım bitti ve nasıl bittiğini bile anlamadım. Ulaşım çok iyi. Gerçekten ucuzluk açısından çok çok iyi bir şehir. Öğrencilere ait bir mahalle var Bosna Hersek diye. Oradan her şeyi bulabilirsiniz. Yani marketler, işte gratisler, işte okey alanları vesaire. Onun dışında üniversiteye gelecek olursak ben üniversiteyi çok seviyorum. Özellikle kampüsü çok güzel. Kocaman bir kampüsü var ve içerisinde yani A V M var. Kampüsün içerisinden tramvay geçiyor, ücretsiz. Onun dışında dolmuşlar var, işte onlar da on lira vesaire. Bu arada yurt açısından falan da Konya gerçekten çok elverişli bir şehir bence. Çünkü çok fazla yurt var. Kampüsün içerisinde de zaten üç dört tane, bir tanesi özel, diğerleri işte devlet yurdu var. Peki İngiliz Dili ve Edebiyatı hakkında da birkaç bir şey söyleyeceğim. İngiliz Dili Edebiyatı okumak şu an mantıklı mı diye sorarsanız inanın ben de bilmiyorum. Ben buradan aslında e, öğretmenliğe geçiş yapmak istiyordum formasyon alarak. Ama biliyorsunuz ki şu an formasyon kalktı ve akademi okulları kuruldu. Yani şu an öğretmen olmamanız için her şey yapılıyor. Öğretmen olmak çok zor. Mezun oluyorsunuz. iki yılda öğretmenlik eğitimi almak için akademi okullarına giriyorsunuz. Oraya da bir sınavla giriyorsunuz. Ondan sonra ne, ne olacağı hiç belli değil. Yani atanma vesaire nasıl olacak bilmiyorum. Çok fazla atama bekleyen insan var. O yüzden öğretmenlik okumak şu an ne kadar mantıklı ben de bilmiyorum. Peki dersler nasıl oluyor? E, derslerde de İngilizlerin tarihini görüyorsunuz, onların eserlerini görüyorsunuz, yazarları, şairleri vesaire görüyorsunuz. Ben bölümü çok seviyorum. Eğer gerçekten biraz böyle İngiliz edebiyatı veya Amerikan edebiyatı okumayı seviyorsanız çok seversiniz. Çünkü ikisini de görüyoruz yani. Dersler tabii ki İngilizce görülüyor. Merak ettiğiniz belli sorular varsa onları sorun. Ben ona göre tekrar cevaplarım. Umarım yararlı olmuştur. Sorularınızı bekliyorum.